Dostlar selam. Videoya hoş geldiniz. Bu video psikoloji videosu olacak ama diğer psikoloji videolarından biraz farklı olacak çünkü ben yedi buçuk yıldır bu sektördeyim ve son iki iki buçuk yıldır istikrarlı bir şekilde geçimimi bu piyasadan sağlayabiliyorum ve aslında beş yıllık eski bene biraz içimi boşaltma olacak. Biraz eski benle konuşacağım. Ki eminim o beş yıllık süreçte benim yaşadığım sorunların birebir hepsini şu an halihazırda yaşıyorsunuz veya çoğunu yaşayıp atlattığınızı düşünüyorum. O yüzden tecrübe iyidir. Tecrübeye kulak verin. Yani keşke birileri çıkıp bana zamanında bu, bu böyle oluyor, şu şöyle oluyor deyip anlatsaydı eminim o beş yıllık süreç bir, bir seneye ya da en kötü iki seneye düşürebilirdim. Ki bu yolda gerçekten kör kuyuya taş ata ata, e, yolumu bulduğum bir serüvendi. Yani şu an yirmi üç yaşındayım. Hatta yirmi üç buçuk yaşındayım. Yani biri çıkıp bana gel, gelip de şu şöyle oluyor deseydi eminim şu an yani ben on dokuz on sekiz yaşında da bu işten para kazanabiliyor seviyeye gelecek olurdum. En kötü bu çoğu yaşadığım sıkıntı yaşamış, yaşamamış olurdum ama hiçbiri için şikayetçi değilim. Sonuçta beni yaşadığım o sıkıntılar şu anki ben haline getirdi. Şu an psikolojimi yönetebiliyorsam o sıkıntıları yaşadığım için yönetebiliyorum ama bu süreç beş yılda olmazdı, iki yılda olurdu keşke. Yani yanan o seneler olmuş oluyor. Yanan umutlar olmuş oluyor ama bugünkü geldiğimiz hale de çok şükür. Şimdi lafı uzatmadan değinmek istediğim konuya geleceğim. Dediğim gibi dostlar yedi buçuk yıldır bu sektörün içerisindeyim. Bu video küfürlü olacak. Eğer gerçekten küfürden rahatsız oluyorsanız videoyu terk edin. Çünkü eski benle konuşacağım. İçime dökeceğim. Bu şekilde aslında bir rahatlama videosu olacak. Bu videoyu kendim için çekiyorum. Siz de bu videodan nemalanabilirsiniz yani. Umarım bir fayda elde edersiniz. Şimdi dostlar, yedi buçuk yıldır bu sektörün içerisindeyim. yedi buçuk yıldır her günümü, istisnasız her günümü, gecemi, uyumadığım günleri biliyorum. Bu piyasada bir şeyler öğrenip acaba kendimi daha da nasıl geliştirebilirim diye. Şimdi bu piyasada para kazanılıyor, evet. Bu piyasada bir şeyler başarmak mümkün, evet. Ama bu siktiğimin piyasasını daha da zor hale getiriyorlar. Nasıl getiriyorlar? Şu an piyasa neye döndü biliyor musunuz? E-ticaret. Yemin ederim şu an piyasa e-ticaret. Ya bir tane adam akıllı, istikrarlı bir trader Gelip de sizinle düzgünce işe yarayan, çalışan bilgiyi satmıyor. Yani satmaktan maksadım paylaşmıyor. Bak iyi traderlar var Türkiye'de. Var olduğunu da biliyorum. Çoğu ya içerik üretmiyor. Köşeye çekilmiş. Ya sikerim piyasasının amına demiş. Anladın mı? Ne uğraşacağım bu yarraklarla demiş. Köşeye çekilmiş adam trading edip para kazanıyor. Ya bir kişi de şu siktimin taşın altına elini sokmuyor, anladın mı? Şimdi ya bildiğin e-ticarete döndü olay. Geziyorum TikTok'ta, kaydırıyorum kaydırıyorum. Bir tane adam çıkmış. Lamborghini. Anladın mı? Adam Dubai'de story post, yanında beş üç beş hatun. Trading, işte ne bileyim trade rutinim. Sabah kalkıyorum işte yanına, yanına kadınlar kızlar geliyor. Lamborghini var. O ananı sikeyim ne güzel trading. Anladın mı? Giriyorsun profiline. Bir tane link var. Tıklıyorsun. Ücretsiz webinar. Aa diyorsun ücretsiz ne güzel. Ücretsiz webinara giriyorsun. Ondan sonra diyor ki evet e, dostlar böyle böyle yapıyorum. Kursun devamını şu linkten kayıt olarak izleyebilirsiniz. Giriyorsun, kayıt oluyorsun linke. Ya grubuna para bak ya grubunu parayla satıyor. Ya indikatörü vardır onu parayla satıyor. Ne bileyim bir şeyini parayla satıyor. Bildiğini seni e-ticaret sitesine yönlendiriyor. Şş, alo uyan amına koyayım uyan. Salak mısın oğlum sen? Gidip alacaksın o e-ticaret sitesinden değil mi o adamın ürününü? Ya mal mısın amına koyayım? Salak mısın sen? Ha? Gidiyorsun o indikatörü parayla satın alıyorsun. Ya sen salak mısın? E aldın ne, ne işe yaradı? Hı? Kaç tanesini aldın? Kaç tanesini deneyip yanıldın? Kaç, kaç tanesini denedin? Hepsi aynı yola çıkıyor değil mi? Böyle. Sistem böyle. Cebinde son kalan üç beş kuruşu da o siktiğimin adamına verdin. yüz kişi olsa amına koyayım. yüz dolardan satsa ne kadar para yapıyor? Çok güzel para değil mi o satan için? Hı? on bin dolar parayı aldı o adam. on bin dolar bugün güzel para. E bu adam yüz kişiye de satmıyor emin ol. Binlerce kişiye satıyor. E şimdi gelelim yani kimse size kimse size bu piyasadan para kazanmayı parayla satmaz. Bak şunu bak şunu okeyim. Bak bütün ücret, bilgileri ücretsiz verir. Anladın mı? Bütün ücret, eğitimleri ücretsiz verir. Seninle birebir mentörlük yapar. Bak gene aynı geçen videodaki konuya geleceğiz. Bak seninle birebir mentörlük yapar. Bak ücretsiz, bilgilerin hepsi ücretsizdir. İstersen buradan deney yanıl. Ya da ben koçluk hizmeti veriyorum der. Koçluk hizmetini parayla satar. Ama ben o gizli bilgi kanka. Anladın mı? Gizli bilgi. Ben bunu parayla satıyorum. Ya ben bunu öğrenmek için canımı dişime çaktım, taktım. Parayla satıyorum. Satma bize bir şey amına koyayım. Anladın mı? Bu piyasadan siktirin gidin. Satmayın bir şey.
Anladın? Git ücret, bilgini ücretsiz ver. Mentörlüğünü parayla yap. Buna saygım sonsuz. Neden? Emek harcıyorsun. Bu işten hem para kazanıyorsun hem de mentörlükle iş haline çevirebilirsin. Bu okey. Ama gerçekten elinde çalışan bir bilgi varsa sen bu adama, bu adama live trade hizmeti sunmak zorundasın. Sen bu adama live trade atarak bak kardeşim gel gruba live trade atıyoruz. İstikrarımız bu. Böyle bir başarı oranımız var. Bu başarı oranına sahip olabilirsin. Ben seninle birebir ilgileneceğim de o zaman okey. Ama gelip de yok amına kodumun kursu paralı, yok amına kodumun indikatörü paralı. Ya hayırdır amına koyayım ya, yeter lan. Oğlum bu milleti siktiğiniz yeter. Anladın? Bir kişi de elin altına taşı soksun ya. Gelin amına koyayım. Bak bizim Discord'a gelin. Bak bütün bilgileri ücretsiz dağıtıyorum. Live markete her gün, neredeyse her gün live market üzerinde işlem yapıp analiz yapıyoruz. Gelin not alın tutun. Tamam mı? Bunların hepsini not alın tutun. İstikrar var. Kalıbımı da basıyorum ya, davet ediyorum ya, anladın mı? İstikrar yakalayabiliyoruz. Neden? Çünkü gerçekten market dinamiklerini okuyoruz. Burada kendimi pazarlamaya çalışmıyorum. Ben ne bir ürün satıyorum. Anladın mı? Ne bir yerden komisyon yiyorum. Bugün sadece Atas'la çalışıyorum. Ben şunu da söylüyorum. Eğer gelip benim referansımla Atas programına üye olacaksanız ben size geri o üyelikten bana gelen referans şeyini geri iade edeceğim. Anladın mı? Gelin bugün mesela benim Atas üyeliğimle üyelik olun Atas'a. Referans şeyimle, kodumla. Oradan gelen komisyon neyse ekran paylaşıp ben size bunu iade ederim. Ne olmuş olur? Daha ucuz almış olur, olursunuz. Daha bu piyasadan daha ucuz şekilde verimli bir programa sahip olmuş olursunuz. Ben buradan bakın bir kuruş para yemiyorum. Amacım gerçekten şu siktiklerime eğitim sattırmamak. Şu siktiklerime indikatör sattırmamak. Anladın mı? Bu adamlar bu piyasadan ekmek yemesin. Ya bana gelmiş adam diyor ki yorumda, YouTube yorumunda. Yok işte diyor, sen diyor egonu tatmin ediyorsun kitleni büyüterek. Ya ne alakası var amına koyayım yani. Bir, hepsi anonim ya, bir tanesi gelsin Allah aşkına artık. Şu Discord'da birebir bir konuşalım ya. Şu fake hesaplardan yazmaktan bıkmadınız ya. Yani işin aslı şu dostlar. Bu piyasada herkes psikolojiden bahsediyor. Biraz trade hakkında konuşalım. Piyasayı <laughs> eleştirdiğimiz yeter. Anlayıcı, anlatacağımı anladınız yani. Öyle düşünüyorum. Şimdi piyasa konusunda biraz şunu söylemek istiyorum size. Herkes psikolojiden bahsediyor, tamam mı? Psikolojini yönet. <coughs> Robot gibi davran. Ben de aynı şeyleri diyorum. Şu bir gerçek. Geçmişte yaşadığım tecrübelere kıyasla konuşacağım. Kimse üstüne alınmasın.
Ben en azından bu ben için böyle, başkası için değişebilir. Ama ben de bu şekilde çalıştı bu mevzu. Şimdi YouTube'a gir. Ya da ne bileyim bir tane foruma gir. Google'a gir. Trading nedir? Trading nasıl öğrenebilirim? Yaz. İlk karşına çıkacak şeyleri söylüyorum. İndikatör stratejileri, Price Action, I C T, Elliott Wave, Harmonic Patterns, destek direnç ve bunların kombinasyonları. Şimdi yabancı kaynakları da yazsam bu çıkacak. Türkçe kaynakları da yazsam bu çıkacak. Bir ömür harcayarak bitiremeyeceğin kadar de- derin bir konu ve bunları deneyip yanılma, tecrübe etme vesaire ömrünün altıda birini sömürecek kadar uzun bir süreç. Ki bunları yaparken de yani geçim sıkıntısı vesaire çekiyorsan, bir ev geçindirme sorumluluğun varsa, başka şeylerin varsa bitmeyecek konular. Bu kadar vaktimiz yok. Yani en azından olmadığını düşünüyorum. Yani ki bunu gerçekten yönetebilecek, bunları denerken, yanılırken para kaybetmek, işte bunların datasını çıkartmak, bunlar gerçekleşirken süreçleri beklemek, olacak mı, olmayacak mı acaba düşüncesiyle hareket etmek müthiş uzun, müthiş irade, müthiş bir sabır gerektiren ve gerçekten çok zor başarması, yani çok kişinin elendiği bir arena aslında bura. Şimdi ben size şunu söylüyorum. Ben bu siktiklerimin hepsini denedim. Ben bu siktiklerimin hepsini uyguladım. En son gerçekten kendim için çalışan ve psikolojimi yönetebilecek bir şey buldum. Şimdi ben sizinle bunu paylaşıyorum. Discord kanalımda daha detaylı anlatıyorum. Yani canlı ya canlı örnekler üzerinde konuşması emin olun anlaşılması açısından daha iyi oluyor. Herhangi bir şekilde ücretli bir şey satmıyorum size. Herhangi bir şekilde sizin bir şey satın almanızda komisyon getirisi de kazanmıyorum. Ya yemin ederim her şey ücretsiz. YouTube gelirlerimi bile <laughs> geçen arkadaşlarla paylaştım. YouTube'a başladığımdan beri YouTube'un bana yatırdığı para altmış dolar falan. Yani harbiden karşılıksız yapıyorum bunu. Canı gönülden inanabilirsiniz ki Discord'a gelip daha detaylıca anlatabilirim size bunu. Mevzu gerçekten bu işte ilerleyebilmeniz. Yani o taşın altına gerçekten elimi soktum. Yani bunu canı gönülden ister inanın ister inanmayın. İstediğiniz eleştiriyi de yapın. Sıkıntı yok. Gerçekten öğrenmek isteyen bir adam varsa gelir Discord kanalımıza. Bizimle konuşur, sohbet eder. Aldığım işlem örneklerine vesaire her şeye bakarız. Yani sinyal kanalı gibi değil. Ama analiz yapıp marketi nasıl okumanız gerektiğini anlatan bir ortam var.
Şimdi şunu söyleyeceğim. Gerçekten bu piyasada robot gibi düşünmek gerekiyor. Robot gibi hareket etmek gerekiyor. Bir işlem aldığınızda, bir karar aldığınızda o kararı sahip çıkmak ve o kararın sorumluluğunu üstlenmek gerekiyor piyasada. Piyasa size borçlu değil. Piyasa sizin düşmanınız değil. Ama piyasa dinamikleri, yani biz futures piyasadayız. Futures piyasanın dinamikleri longçu artı shortçu toplamı sıfırdır. Yani ne demek bu? Eğer ki long işlem alanlar terse düşürülürse shortçular kazanır. Short işlem alanlar terse düşürülürse longçular kazanır. Yani toplam her zaman sıfır. Şimdi bizim, biz order flow'cular piyasada bu adamların terste kalmasını okuyarak para kazanıyoruz. Yani aslında en basiti bu. Ya markette bir zorunlu olan bir şey var ki o da şu. Büyük para içeriye limit emirle girmek zorunda. Ya bunu elli şekilde anlatabilirim size ama bunu yapmak zorundalar. Biz de market emri kullanarak markete giriyoruz. Şimdi biz dediğime bakmayın. Aslında market maker'ın bizim paramızla da bir alıp veremediği yok. Bu adamın gözü, biz dediğimiz yani altında iki yüz elli kontrat işlem açabilen adam tek seferde. Şimdi bu adam da aslında bir retail trader değil, arası da değil, ortada bir yerde bu adam. Yani aslında para, yani market maker'ın gözü olan, yani gözünün olduğu para o adamın parası. Şimdi içeride acayip bir kaos var ve sen bu kaosu okuyabildiğin zaman, sen bu kaosu okuyabildiğin zaman bu markette psikolojini de korursun. İstikrarlı para da kazanırsın. Ama bunu yapamadığın zaman çıkıp da birisi sana level bir datada, ya level biri siktir et, yani price action'da abi işte psikolojini koruyacaksın. Ne bileyim işte market, markette stratejine sadık kalacaksın, datana sadık kalacaksın dediği zaman ben yapamadım. Yapabilen var mıdır? Vardır. Ama bu işi daha da zorlaştırmaya gerek yok. Bu psikoloji koruma için daha da zorlaştırmaya gerek yok. Git adam akıllı, datanı oku. Anladın mı? Marketi oku. Ya herkes hala bakıyorum. Mesela örnek veriyorum, Nasdaq'da adam işlem alacak. Ya price action analizi yapıyor. Gitmiş bir tane siktiri boktan C F D firmasının ne bileyim işte Cash yüz adı altında grafiğinde analiz yapıyor. Ya daha senin analiz yaptığın grafik Doğru bir grafik değil. Bu adamların hepsi C M E grubun, C M E grup var ya, bu futures datanın sağlandığı C M E grubu. Ya oradaki likidite sağlayıcısını taklit ederek kendi istediği manipülasyonu yapacak şekilde o emir defterini sağlayıp buna göre o grafiği yönlendiriyor. Yani o grafikte gördüğün mumlar aslında gerçek data bile değil. Ya daha price action'ı düzgün chart'ta yapmıyorsun. Ya çıkıp da sana demiyor ki kardeşim bu futures datada bunun analizi yapılacak. Nedeni de şu şu, şu diye anlatmıyor. Ya sen nasıl psikolojini koruyacaksın? Elinde sürdürülebilir bir istikrar yakalayacak daha datan yok. Sen nasıl psikolojini koruyacaksın oğlum? Salak mısın sen? Ya böyle siktiri boktan bir piyasada adam akıllı bilgi anlatıyoruz. Adam gelmiş yoruma diyor ki ya kardeşim sen diyor piyasada diyor egonu tatmin etmek için grubunu büyütüyorsun. Siktir git lan bu kanaldan. Daha da bana yorum falan yazma amına kodum. Madem böyle düşünüyorsun izleme lan videolarımı. Adam akıllı bir iş yapmaya çalışıyoruz, ona da bok sürme amına koyayım. Anladın mı? Yani dostlar, elinizde data olmak zorunda. Elinizde bir veri analizi olmak zorunda. Veriyle hareket ederseniz bu piyasada psikolojinizi de korursunuz. Bu piyasada istikrarlı para kazanmanın yolunu da bulursunuz. Her şey data, her şey istatistik. Sürece güvenin. Bakın gerçekten her sikimi denedim. Yani piyasada ne varsa hepsini denedim. Hiçbirinde istikrarı yakalayamadım. İstikrar yakaladığım bir şey var, onu da ücretsiz paylaşıyorum. Buna da bok atmayın amına koyayım. Kimseden komisyon da yemiyorum. Bu piyasadan sizden bir para beklentim de yok. Geliyorum adam akıllı bildiklerimi anlatıyorum. Anlamadığınız tarafı da Discord'a gelirsiniz. Orada da bana sorarsınız. Orada da yardımcı olurum. Sadece bu piyasa biraz daha geri ilerlesin. O siktiklerim, o orospu çocukların hiçbiri para kazanmasın. Tek derdim bu. Yemin ederim. Bak piyasada bir istikrarım var. Piyasada bir şeyleri başarabiliyorum. Bu piyasayı kullanarak başarıyorum ama. O orospu çocukları gibi eğitim satmıyorum. O orospu çocukları gibi indikatör pazarlamıyorum. O orospu çocukları gibi eğitim serisini parayla vermiyorum. Öyle bir siktiğimin işlem grubu falan da yok. Bunların hiçbirini yapmıyorum. Adam akıllı piyasada gerçekten çalışan bir şeyler var ve bunları size aktarmaya çalışıyorum. Eğer ki zorunuza gidiyorsa bu kanaldan siktir olun gidin. Yorum falan da yazmayın. Görmek de istemiyorum hiçbirinizi. Ya diyeceğim bu, ağır konuşacağımı söyledim. Eğer ki gerçekten bu piyasadan bir şeylerden faydalanmak istiyorsanız gruba gelirsiniz. Bu bir şeyin pazarlaması falan da değil. Hiçbir beklentim de yok. Anladın mı? Hiçbir şekilde sizden bir şey de ümit etmiyorum. Para falan. Ya daha nasıl açıklayabilirim kendimi? Daha ne yapayım? Hani bu şu piyasa için daha ne yapayım? Yeter ki bu orospu çocukları bu piyasadan bir şey satarak ekmek yiyemesin. Tek derdim bu.
Diyeceğim bu dostlar. Eğer ki psikolojinizi de korumak istiyorsanız veriyle hareket etmek zorundasınız. Bunun dışında veriyle de hareket edemiyorsanız başarılar dilerim. Yani anlamayan adama saygım sonsuz. Gelin elli kez yüz kez soru sorun. Herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu ATAS falan programları da ücretsiz bir şekilde bizim arkadaşlar falan yolunu buluyor. Bir şekilde temin ediyor. Yani bir şeyi başlamak için paraya da ihtiyacınız yok. Anladın mı? Bir istikrarı yakalayın, ondan sonra giderseniz bir tane fon alırsınız. Anladın mı? Akşam yemeği parasına. Onu da geçersiniz. Gene bu şekilde para, bu piyasadan para kazanmaya başlarsınız. Ama ilk önce bu kafayı korumak için veriyle hareket etmek gerekiyor. Anladın mı? Anladın mı? Ben askeri okuldan çıkmadım. Benim asker şeyim yok. Ne bileyim. Asker psikolojim yok. Asker disiplinim yok. Ben de insanım. Benim de bazen grafik başında duygular ele geçirebiliyor. Olabiliyor böyle şeyler. Anladın mı? Hala yüzde yüz nirvana. Anladın mı? Aydınlanma seviyesine erişmedim. Hala ben de hata yapıyorum. Ama gün sonunda grafiği kapattığımda baktığım zaman bir şeyler artıda kalıyor. Anladın mı? Ay sonunda artıda kalıyor. E bu istikrarı yakalayabilmek önemli. Ya ne demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir. O yüzden veriyle hareket etmek lazım. Biz burada veri okuyoruz. Anladın mı? Görsel grafiklere dayalı şeyler yok. O yüzden ben psikolojimi koruyabilirim. O yüzden bu kafayı koruyabiliyorum. O yüzden benim keçilerim kaçmıyor. Anladın mı? O yüzden ben bir gecede gelip de intikam trade yapıp o kasayı sıfırlamıyorum. Bunların hepsini yaptım zamanında. Yapmadım değil. Şu an yapmıyorum. E bunları yapabilmemin en büyük sebebi de bana sorarsan yedi buçuk yıllık serüvende veriyle hareket edebilmem. O grafikteki alıcı ve satıcının kavgasını görebilmem. E bunları gördükten sonra gerisi zaten geliyor. Psikolojini de koruyorsun, risk yönetimine de sahip çıkabiliyorsun. Çünkü bugün kaybettiğim zaman yarın kazanacağımı biliyorum. Çünkü anlattığım mantık çalışıyor. Anlattığım mantık grafik üzerinde işliyor. Yani suyun üstüne tutuyor beni. O yüzden bu siktiğimin piyasasındaki orospu çocuklarına inanmayın. Ya bunu çok dürüstçe söylüyorum ya. Daha ne yapayım yani? Umarım, umarım kulak verirsiniz anlattıklarıma. Yani umarım bir kulağınızdan gelip bir kulağınızdan çıkmaz. Umarım hala çarkın nasıl döndüğünün farkına varmışsınızdır yani. Birisi bunu yapacaksa da gerçekten ücretsiz yapar, emin olun. Anlatacağım o dostlar. Bilmiyorum, belki saçmalamışımdır, belki ağır da konuşmuşumdur ama içimden gelenler bu. Bu video o benim istikrarı yakalayamadan önceki beş sene önceki benim, yani yedi buçuk yıllık süreçteki o beş senelik kısımdaki bene bir Nasihattı yani. Muhtemelen kendime böyle konuşurdum. O yüzden bu videoyu kendime çekiyorum söylediğim gibi. Umarım bir şeyleri anlatabilmişimdir dostlar. Bir farklı bakış açısı katmışımdır size. Diyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hepinize. Umarım yani bu işi öğrenmek isteyen birisi varsa, bu işten ekmek yemek isteyen birisi varsa Discord kanalımıza gelir. Bizimle daha yakından, daha samimi bir şekilde tanışmış olur. Daha güzel bir şekilde tartışabiliriz. Umarım bu video sizi aydınlatır dostlar. Kendinize iyi bakın.